Şimdi Sinan abi, beni al lütfen. Yönetmenim Hüseyin'den rica edeceğim. Beni alın lütfen. Sinan abiyi koyar mısınız oraya? Bir pozisyon, şu pozisyonu, alt yazıyı da alalım. Alt yazıyı da alalım. Sinan abi, o kırmızılı futbolcu, bak Antalyaspor Beşiktaş demiyorum.
Canım. He.
İkimiz de tarafsızız. İkimiz de uzaydan geldik. Kırmızılı futbolcu olmasaydı Atiba'nın kafa vuruşu gol olur muydu?
O kırmızılı futbolcunun veya o top, o kırmızılı futbolcu Orgil mi?
Evet.
Orgil'in ayağı mı o?
<laughs> Ya sen söyleyince diyorum ki gerçekten ayak mı var orada diye.
Ha, ayağına mı vuruyor? Ayağı mı o? O çocuk ayağına mı kaldırmış?
Hayır değil. Kolu tabii.
He?
Kolu tabii.
Hayır, ayağı o.
Kol tabii Sinan abi.
Ya yanlış görüyorsun. O ayak. O çocuğun ayağı.
Ama o kolunu nereye çekecek ki orada? Bir de hani şöyle mi tutsun?
Çok verdiler öyle.
Çok verdiler, doğru.
<laughs> Çok verdiler. Bunu hangi hakem yorumcusu, hangi futbol adamı eğer ceza sahası içinde 9 kusurlu 10 kusurlu artıyor her geçen gün.
Doğru.
Yeni MHK yeni işte demiş çok bariz olmayınca falan filan.
<laughs> Her geçen gün.
Bu direkt kaleye gidiyor ve topun kaleye gitmesini engelliyor bu Orgil'in ayağı.
Evet.
Orgil'in ayağına çarptığı için hakem bunu ayağı olarak görüyor. O şeydeki vardaki de gözü görmeyen körler. Anladın mı Ertem?
Varda kim vardı arkadaşlar bir söyleyeyim.
Özgür Yankaya, Özgür Yankayalar ve onlar bunu görmüyorlar o çocuklar.
Özgür Yankaya.
Tamam mı? Bunu ayağı zannediyorlar Orgi'nin. Duydun mu?
Ayak zannediyorsun.
Ayağı zannediyorlar.
O ayak mı?
Kaldır. Tek ver görüntüyü. Herkesi kaldır. Tek büyüt Onur'um. Büyüt. Büyütebildiğin kadar.
Bu kadarmış Sinan abi.
Bu mu? Ben buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Bunun Beşiktaşlılıkla, Fenerbahçelikle, Galatasaray'la, Trabzonspor'la alakası yok. He? Sen bu top nereye çarpıyor? Ya VAR'a bile davet etmiyorsun. Çünkü VAR'a davet edersen Halil bunu verir. Sevgili Serdar Tatlı, sen dürüst namuslu adamsın. Biliyorsun seninle olan diyalogumuzda. Şey anlamında değil yani. Hep sana güvenirdim ben. Menajer olduğun zaman. Bu pozisyonun penaltı olmadığını iddia edebilir misin? Sevgili Serdar Tatlı, Özgür Yankaya. Sen bu kolu ayak gördün herhalde. O zaman ben sana derim ki Özgür Yankaya sen ne ayaksın?
Of! <laughs>
Sen ne ayaksın derim. Bu bariz penaltı.
Özgür Yankaya sen ne ayaksın?
Bariz penaltı bu pozisyon. Yazık. Yazık. Burada Beşiktaş'ı Penaltısını yemişler. Beşiktaş'ın penaltısını yemişler. Yani ben o Podolski'nin pozisyonuna baktım, Atiba falan, onda baktım falan.
Müziği versenize müziği.
Orada kendi kendine sendeleniyor. Ayağını da bizim Atiba'nın poposuna doğru çarptırıyor. Ben o pozisyona da baktım. O pozisyonu da vermem. Penaltı değil. N'Sakala'nın pozisyonunda faul deniliyor. Tartışırım. Tartışırım. Orada onu. Ama bunu bariz olarak penaltı olarak değerlendiririm. Bu penaltının tillahı. Çünkü gittiği yere bakın arkadaş topun. Lütfen evinizde girin seyredin. Bu top kaleye gidiyor çünkü Ertem.
Aynen.
Hani bu top dışarı da gitmiyor. Ha diyeyim ki dışarı gidiyor. Bu top çünkü kaleye gidiyor. Geniş alan ver.
Sinan abicim şöyle bir şey yapalım mı?
Buyur canım.
Bir reklama gitmemiz gerekiyormuş.
Geniş alan ver de gidelim.
Geniş alan verelim. Geniş ekran verelim arkadaşlar. Geniş ekran verdik.
Geniş ekran ver ya.
Kaleye gidiyor.
Al onu.
İşte o kırmızılı orada olmasa, Orgill orada olmasa.
Kareye al oradan. Orgill'in ayağı işte uzun ayak. Buyurun. Bakın bu top nereye gidiyor?
Aynen öyle.
Bu top vücuttan mı ele gidiyor? Değil.
Direkt olarak.
Direkt gidiyor değil mi? Ya bu top vücuttan gitmiyor. Direkt gidiyor. Bu net penaltıdır. Bunu penaltı değil diyen art niyetlidir ya da Beşiktaş düşmanıdır.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Sinan abi?
Ya da Beşiktaş düşmanıdır. Buna penaltı değil diyen. Buyur.
Ben yayın öncesinde tereddütüm vardı. Şimdi böyle baktıkça daha da böyle çok net penaltı.
Ertem gidiyor yani. Ertem bak elim böyle.
%100. Kol getirsenize bak UEFA ne diyor, FIFA ne diyor.
Bak elim bu. Elim bu abi. Elim bu. Bu top bak şöyle dur beni gösterdin. Şöyle elim bu. Ulan kilo aldım biliyor musun ya? Çok sinirleniyorum kendime. <laughs> Şöyle bak buna çarpıyor Ertem'im.
Aynen öyle.
Böyle. El bu.
Bak Sinan abi tam ekran versene.
Buyurun.
No handball, handball. Yani şu sarılı taraf diyor ki oraya çarparsa penaltı değil diyor.
Evet. Değil.
Yani kol değil diyor. Ama öbür tarafta kırmızılı bölge penaltı diyor.
Ve daha açık. Ve daha açık.
Ve daha açık.
Ey Serdar Tatlı beyefendi.
Anketi versenize Atiba Orgill.
Gördün mü? Gitti Beşiktaş'ın 2 puanı.
Bağlanabilirseniz bağlanın Sayın Serdar Tatlı. Bağlanın lütfen. Gerçi cevap vermiyorsunuz ama mesajlarımıza.
Gitti Beşiktaş'ın 2 puanı. 2 puan gitti. Yapmayın. Sevgili başkan. Hep söylüyorum. Geçen sene de söyledim.
Tamam.
İşinizi sadece Beşiktaş'ın şampiyon olması için enerjinizi oraya harcayın. Emre Kocadağ veya başka yönetici arkadaşlarımız. Her maçtan sonra konuşun. Daha sert konuşun. Daha sert konuşun. Çünkü bu devirde sesini çok sert çıkarırsan, çok bağırırsan hakkını alırsın. Öyle bir ortam var. Çünkü kamuoyu baskısı diye bir baskı var. Korkuyor hakemler. Bak bir daha Vermemezlik yapabiliyor mu? Ne oldu şimdi? Gitti Beşiktaş'ın 2 puanı. Ben yöneticilik yapamam mesela. Şu dönemde ben şu dönemde mesela yöneticilik yapamam Ertem.
Evet.
Çünkü hep ceza alırım. Devamlı ceza alırım ben. 3 ay, 3 ay, 3 ay, 3 ay, 3 ay. Yani stada falan gidemem hiç. Devamlı şeyden seyrederim, kulüpten seyrederim. Bu net penaltı. Net penaltı. Ötekilere girmeme gerek yok.
Diyerek gidiyoruz.
Antalyaspor'un hani o Podolski'nin pozisyonu bana göre penaltı. Kendi kendine orada sendeleniyor. Darbe marbe yok. İşte bir iki dakikadaki penaltı vermedi falan. Katılmıyorum. Bu net penaltı. Bariz.
Reklama gidelim. Reklamdan sonra tekrar beraberiz.
Bariz penaltı Ertem bu.
Evet, bence de bariz penaltı.
Ben bak yine söylüyorum. Beşiktaş yönetimi daha sert olun. Belirli ölçülerde futbol kuralları içinde hakkınızı arayın.
Evet.
Bunu gösterin, yollayın. Serdar Tatlı'ya yolluyorum ben bu görüntüyü. Bak aferin Ertem, çok güzel. Kol UEFA'nın şeyini hemen gösteriyor aşağısı. Ve daha açık bu. Gidelim.
Instagram adresimiz Sinan Engin ve Ertem Şener. Bol bol DM atabilirsiniz sevgili seyirciler. Ertem Spor Twitter adresimizden de yazabilirsiniz. Reklamdan sonra beraberiz. Tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Beyaz Futbol'da bir anket yaptım. Penaltı mı değil mi diye bir bakalım isterseniz.
Hangisi?
Atiba Orgill pozisyonu sizce penaltı mı değil mi diye.
Penaltı abi.
Onu bir ekrana getirelim. Evet, Antalyaspor'la da ilgili söyleyeceklerimiz var. Kullanılan oy sayısı 6010. Reklama giderken yaptık bu anketi. Atiba Orgill pozisyonu sizce penaltı mı? Ertem Spor'dan yaptık bu anketi. Evet diyenler %44.5, hayır diyenler %55.5. Tabi burada aslında %44 büyüktür 55'ten. Neden? Çünkü 44.5 tamamen Beşiktaşlılar. 55'in içerisinde Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Trabzonsporlusu, Antalyasporlusu var.
Yalnız
Sinan abi şunu söyleyeceğim. Antalyaspor'un kesilen bir atağı var. Yardımcı hakem VAR kuralını uygulamıyor.
offside. Sonuna kadar devam ettirmiyor.
Bence offside değil.
Aynı fikirdeyim.
Devam etmesi lazım. Antalyaspor golü atacak.
Onda aynı fikirdeyim.
Şimdi Rizespor Galatasaray maçında Muslera'nın ayağı niye kırıldı o zaman?
Aynen. Bravo. Evet.
Niye kırıldı ya?
Evet. O pozisyon, bir şey söyleyeceğim sana. Ertem bu pozisyonda hem pozisyonu devam ettirmedi ve pozisyon offside değil.
Aynen öyle.
Büyük hata var. Bak hakikaten bugün hakem çok kötüydü. Yanları kötüydü. Var zaten varı, bak varı zaten söylemiyorum.
Üstleri kötü, kendi kötü.
Var rezaletti bugün var. Bak var rezaletti. Gelelim Trabzon maçına, Denizli maçına. Bariz Trabzon'un verilmeyen penaltısı var.
90+6'da Serkan.
Var mı o görüntü?
Serkan'ın görüntüsü.
Var mı?
Ona da geliyoruz. Ya Serdar Tatlı niye geldi o zaman?
Aa, bakar mısın? Ya
Ne değişti? Zekeriya Alp'e günah değil mi ya? Yazık değil mi o adama ya?
arkadaşlar ayıp bak.
Ya biraz Serdar Tatlı'nın hakemlerle konuşması lazım.
Şimdi biz burada maçın sonucuna Beşiktaş 2 puan kaybetti, 3 puan almadı falan filana bakmayalım. Pozisyonlara bakalım. Onlar gol olur, penaltı verir veya gol olur olmaz ayrı bir konu. Ama sen kuralları uygula. Neyse kusurlu hareketin karşılığında cezası neyse bunu ver. Şimdi buradaki pozisyon penaltı ya.
Bu siyahlı futbolcu Denizlisporlu değil mi?
Denizlisporlu.
Yani siyahlı futbolcu sanki Trabzonsporlu futbolcu.
Evet.
Yani verdiğin karar bu.
Aynen öyle. Tam ekran versenize bir ya.
Anladın mı? Hani senin verdiğin karar bu.
Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılır gibi değil.
Bak şöyle göstereceğim şimdi ben sana. Trabzon'un bariz verilmeyen %100 penaltısı pozisyon. Bak şu. Gördün mü şu hareketi? Şimdi ne oldu 2 hafta önce? Hatırlayın Rize maçını. Fenerbahçe Rize maçında şöyle yaptı, penaltı dedik değil mi? Ceza sahası içinde. Bundan daha şiddetli değildi. Bu daha şiddetli. İşte Trabzon'un verilmeyen penaltısı. Burada da Trabzon'u yediler. Burada da yediler.
Kesinlikle.
Yazık günah. Böyle hakemlik olmaz. Bak. Abi yani Sayın Federasyon Başkanı Nihat Özdemir. Ya bunlara bir el atın ya. Daha ligin 3. haftası ya, 2. haftası ya. Ya daha bunlara bir çözüm bulun ya.
Sinan abi bu MHK başkanlığının işi değil midir şu anda ama?
Ya bunu arkadaşlar ya bu yani gözüne gözlük falan derler ya hakeme.
Aynen öyle.
Abi gözüne gözlük falan demene falan gerek yok.
Yazık ya. Trabzonspor'a yazık ya.
Allah korusun yani şöyle değerlendirmiyorum da yani gözleri iyi görmeyen, gözleri kör olan bir adam bile pozisyonlara penaltı verir.
Vallahi yazık ya.
Hissedersin adamı, biliyor musun? Bak hissedersin yani. Flu görürsün yine verirsin Ertemciğim.
Aynen öyle.
Bunlar net penaltı. Bak yine söylüyorum. Beşiktaş'ın verilmeyen penaltısı.
Ben bir konuşma yapacağım.
Antalyaspor'un kesilen atağı.
Atiba ile ikisini yan yana koysanıza.
O pozisyon offside değil. VAR kuralları uygulanmadı. Pozisyon sonuna kadar devam edilmedi. Bunlar da Antalyaspor'un orada bir hakkı yenilmiştir. Bunlar doğrudur. Bunlar gördüklerimiz. Yani bizim de önümüzde görüntüler olsa burada tek tak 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 anlatırız.
Aynen öyle.
Ama bu hakemler bir an evvel kendilerine çeki düzen vermesi. Arkadaş ya hakemsin sen ya. Senin bütün hafta başka işin yok. Ne yapıyorsun? Antrenman yapıyorsun, eğitim alıyorsun. Ya eğitimde şunu çağırırsın VAR'a. Sonra yan hakem. Halil Umut. Ya arkadaş sen niye pozisyonu durduruyorsun ya?
Evet.
Halil Umut bırak pozisyon oynansın. Sonra VAR'a gitsene sen ya.
Ya Muslera'nın yerinde olsam mahkemeye veririm bu MHK'yi.
Abi Ertem.
Vallahi mahkemeye veririm. Eğer Muslera'nın yerinde olsam bırak Galatasaray'ı, Fatih Terim'i falan mahkemeye veririm ya.
Ertem.
Benim ayağım niye kırıldı derim ya.
Ya
Ne yapıyorsunuz siz derim ya.
Ertem ayak kırılması farklı. Pozisyon devam etti ayrı. Ama burada benim aklım almıyor. Sen bak ayrı ayrı.
Aynısı ama Sinan abi ayak gidiyor.
Ya burada gol olacak.
Gol olacak.
O aldı. Yani o çarpıştı. Ama şimdi sen hangi hakla pozisyonu durduruyorsun? Bekle oynansın. Bitsin. Offside'ını ver. VAR'a git veya. Burada da Antalyaspor'un bir hakkı yendiğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Net.
%100 hakkı yendi.
Net. Net.
Şimdi burada esas konuşulması gereken konulardan bir tanesi de şu. Sol tarafta Trabzonsporlu Serkan'ın verilmeyen penaltısı. Net penaltı. Sağ tarafta Atiba'nın verilmeyen net penaltısı.
Sahadaki futbolcular, iki takımın futbolcuları tribünlerin iklimine, oynadıkları takımların iklimine uymuyorlar. Yahu penaltı diye bas bas tribünleri yumruklayan Trabzonsporlu ve Beşiktaşlı futbol taraftarlar var. Bir kişi de gidip de hakeme hiçbir Beşiktaşlı futbolcu, hiçbir Trabzonsporlu futbolcu ya bu penaltı, penaltı diye bas bas bağırmıyor. Galatasaray yedek kulübesi olsa ortalığı ayağa kaldırır.
Abi bir de
Beşiktaş ve Trabzonspor'da enteresan şeyler oluyor.
Ertem Beşiktaş.
Hiçbiri iklimini yansıtmıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çünkü niye biliyor musun Ertem? İki takımın oyuncularında bakın iki takımın oyuncuları da zaten oynamaları çok garanti değil bak şu anki kadrolarda bak.
Gidin hakemi dövün demiyoruz ya.
Yani itiraz yapacak oyunculara bak.
Evet.
Çünkü o takımın içinde bu itirazı yıldız oyuncular yapar.
Ha çok.
İçeride yıldız oyuncun yok. İçeride kavga edecek lider oyuncun yok senin. Beşiktaş takımında bir tane istisna oyuncu var. Atiba ve diğerleri. Dorukhan mı konuşacak? Küçük, genç. Necip mi? Zaten sessiz bir çocuk.
Ya Necip burada bağırmayacaksa ne zaman bağıracak Sinan abi?
Kendi taraftarının zaten kendi taraftarının baskısından dolayı.
Tamam işte taraftarı arkama almak için koşarım hakemin üstüne doğru. Bu hakeme saldırı falan değil yani, hiç böyle bir şey yok.
Hayır işte Ertemciğim buradaki konuyu ben yani
Bir soru sorabilir miyim?
şöyle anlatabilirim. Sor yine. Şöyle anlatabilirim. Yani takımın içinde papaz oyuncun yok senin Beşiktaş'ta.
Yok, bravo. Yok.
Onun için konuşmuyor kimse. Anladın mı?
Yok. Sinan abi, elini vicdanına koy ne olursun ki ben bu Galatasaray'ı bu konuda hep ayakta alkışlarım. Şu pozisyonlardan biri Galatasaray'da olsaydı yedek kulübesi ne olmuştu?
Sahaya kadar girerler.
Bitti ya, bu kadar basit ya. Buna ruh derler ya.
Maçtan sonra Murat Şahin ne konuştu pozisyonlarla ilgili?
Hiçbir şey söylemedi. Dedi mi arkadaşlar penaltı ile ilgili bir şey söyledi mi? Ertan Süzgün. Hemen söylüyorlar Sinan abicim. Hemen söyleyecekler.
İşte Fatih Hoca çok sert konuşurdu mesela.
Yani inanılır gibi değil. Tabii ya.
Abi söylüyorum.
Sinan abi yedek kulübesi de kazanmaz mı maçı? Ya sen yedek kulübesi de Sinan abi hatırlıyor musun?
Abi yedek kulübesi Ertemciğim bak Beşiktaş'ın sana şimdi Beşiktaş'ın yedek kulübesini sayayım.
Tam olarak şunu söylemiş Sinan abi. Hakem iyi bir yönetim sergilemedi.
Evet.
Aynı durumlarda aynı düdükleri çalamadı. Yani hakeme.
Beşiktaş'ın yedek kulübesi
Çok fazla hakeme girmemiş. Her tarafa hata yapılıyor demişti Sinan abi.
Ertemciğim.
Öyle demiş. Her tarafa hakem hata yapıyor. Onlara da yapıyor. Bize de yapıyor.
Beşiktaş'ın yedek kulübesinde
Evet. Kulübeyi ayağa kaldıracak adam yok diyorsun.
yok.
Yok ya.
Öyle bir o tip bir adam yok.
Ya inanılır gibi değil. Sinan abi bak ben sizin döneminizi hatırlıyorum. Gerek futbolculuk gerek senin 2003'teki.
Şimdi bu Montero alındı değil mi?
Hı hı.
Kulübede değil mi? Niye oynatılmıyor bugün?
Evet. Oynatmadı.
Ki devre arasında beIN Sport sürekli olarak gösterdi. Ya ben her zaman şimdi bazıları eleştirirler, ben teşekkür ediyorum.
Ertemciğim,
Adamın ısınmasına kadar gösterdiler devre arasında.
televizyonu yeni açanlara, yeni seyredenlere şunu söyleyebiliriz.
Helal olsun.
Beşiktaş futbol takımının iki tane iyi futbolcuya ihtiyacı var. Gökhan Töre'yi de gelecek olarak düşünürsek.
Hı hı.
Bir tane iyi bir santrafora, bir tane Adem Ljajic gibi bir adam lazım.
Hı hı.
İyi oyuncu lazım. Ertemciğim.
Evet Sinan abicim.
İki tane iyi oyuncu lazım Beşiktaş'a. Yani klas oyuncu lazım. Beşiktaş'ın klasa ihtiyacı var. Klas oyuncuya ihtiyacı var.
Klas oyuncu.
Eğer ben Beşiktaş'ta görevde olan bir adam olmuş olsaydım, ben olmuş olsaydım Gökhan'ı da tutardım, Caner'i de tutardım, Burak'ı da tutardım. İki tane de üzerine takviye yapardım.
Ya tutmana gerek yoklar. Onlar sen varken gitmezlerdi zaten.
Hayır ben varken veya hayır.
Öyle ama.
O açıdan değil Ertem. Yani konuşursun, pazarlık yaparsın ama tutardım onları takımda.
Şimdi evet, yanlış örnek vermeyelim. Neyse. Bugün hep söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Sinan abi de biz tekrara düşmeyi çok sevmeyiz. Sinan abi zaten her şeyi nokta atışıyla söyledi. Ama bir kez daha söylüyorum. Trabzonsporlu futbolcular ve Beşiktaşlı futbolcular, Sinan abi çok net açıkladı. Öyle lider bir oyuncu yok ama ya teknik direktörler kenarda hiçbir kişi bile ayağa kalkıp böyle hani o futbolun içinde olan bir şeydir böyle. Dördüncü hakemin üstüne doğru gitmek, saha içerisinde penaltıyı vermedi hakem, dönüyor. Bunun adına da medeniyet diyor bazı yorumcular. Ne medeniyeti ya? Senin burada puanı gidiyor.
Abi şu pozisyonu nasıl vermezsin ya?
Aynısı Antalyaspor için de geçerli. Antalyaspor'un golünü yediler bugün.
Şu pozisyona penaltı değil diyen futbolla ilgili insanlarla da ben futbolu zor konuşurum.
Hakem yedi, Halil Umut Meler.
Bak konuşmam.
Aynen öyle.
Şu, arkadaş eline çarpıyor, eline. Bu top nereye gidiyor? Kaleye gidiyor.
Kaleye gidiyor.
Neresine çarpması lazım penaltı olması için?
Ayağına. Ayağına çarpmadığı için.
Penaltı olması için sesleniyorum buradan. Bütün televizyonlardaki yorumcu arkadaşlarıma söylüyorum, kardeşlerim.
Bir daha görüntüyü verin.
Bu pozisyonda top nereye çarpıyor?
O hand.
Penaltı olması için nereye çarpması lazım? Penaltı olması nereye çarpması? Bana bir söyleyin bakayım. Penaltının kuralı mı değişti? Biz bilmiyoruz. Dön Antalyaspor bakın. Bak burada ne? Kimin bu?
Tam ekran verin.
UEFA'nın.
UEFA tabii. UEFA, FIFA hepsi.
UEFA, FIFA'nın açıklaması.
Alt yazıyı da alın.
Bak o no handball diyor.
Alt yazıyı da alın. Evet.
O sağ üst tarafa çarparsa penaltı değil. Aşağı kırmızı bölgeye çarparsa penaltı diyor. Arkadaş yapmayın. Yapmayın. Bunun takımdaşlıkla, bunun fanatizmle, bunun bir takım tutmayla falan alakası falan filan yok. Bunun özeti budur. Kural mı değişti bilmiyoruz. Top eline çarpıyor. Neresine çarpması lazım penaltı olması için? Dönelim offside pozisyonuna. Antalyaspor'un pozisyonuna geldi o zaman.
Evet.
Sana kızmasınlar sonra Beşiktaş yönetimi.
Niye?
Antalyaspor'un pozisyonunu offside değil diye
Ne alakası var canım? Öyle şey olur mu? Öyle şey olur mu?
eleştirdiğin için.
Buyurun. Bu pozisyonda gördüğünüz gibi offside değil. Burada oyunu, pozisyonun bitmesini hakem beklemiyor ve durduruyor. Bir hata var burada. Burada da Antalyaspor'un hakkının yenildiğini düşünüyorum. Ama son Podolski'nin pozisyonunun da penaltı olduğunu falan da düşünmüyorum.
Tamam.
Maçın sonundaki. Bu kadar.
Podolski'nin pozisyonu penaltı değil mi?
Değil.
Podolski'nin VAR'la ilgili tweetini görebilir miyiz arkadaşlar? Sonra anketleri de görmek istiyorum sizden rica ediyorum.
Murat Şahin itirazdan sarı kart görmüş.
Hakemler. Hakem saha içerisinde.
Evet.
Abi, görüntüye bile gelmiyor. Ben Murat hocamı çok severim. Hani ya bak saha içerisi yıkılacak arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Murat Şahin'in sarı kart görmesi önemli değil.
Sevgili Beyin Sport. Sevgili Beyin Sport yetkilileri.
Bu Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray hepsi için geçerli.
Bilmiyorum maçı kim yönetmeniydi de. Arkadaşlar biraz kulübeleri, teknik direktörleri falan çekin. İsim ayırt etmeyin ya. Yani Murat Şahin'i biraz gösterin ya ekranda. Beşiktaş'ın teknik direktörü, şu an Beşiktaş'ın takımının teknik sorumlusu unvanındaki kişiyi biraz sahanın kenarında falan görüntü verin ya. Bir görelim. Bazı şeyleri görelim. Biraz yani resim seçici arkadaş. Biraz göster sağa solu.
Lukas Podolski Twitter hesabından VAR, offside, çok manidar bir paylaşım yine eleştiriyor ve doğru da bir paylaşım.
Haklı.
Neredesin VAR diyor.
Haklı.
Neredesin diyor.
Haklı bir şey diyemeyiz Ertem'ciğim.
Ya VAR'a gidilmiyor ya. Ya şu pozisyonda ya Serdar Tatlı ve hakemleri 2 haftadır bravo size ya.
Hayır.
Vallahi bravo.
Ertem'ciğim, bu
Ya Zekeriya Alp'e günah değil mi? Sahne de aynı, roller de aynı işte ya.
pozisyon var falan değil. Bu pozisyon devam ettirilir.
Günah ya. Aynen öyle Sinan abicim ya.
Ha kaleci kurtarır onu bilmem. Devam ettirir. Ondan sonra pozisyon değerlendirilir. VAR'a gitmeye gerek kalırsa VAR'a gidilir. Pozisyona bakılır. Ama bu pozisyon sonuna kadar oynatılmalıdır. Bu kadar.
%100.